Ee, neydi lan bunlar da amına koyayım? <laughs> Enstrüman. O piyano çaldık. Piyano değil de işte klavye, midi klavye. Herkes çok sormuş arkadaşlar. Söylüyorum, midi klavye.
Granny.
Ee, Windows kullananlar F L Studio.
Kork.
Mac kullananlarda da ee, şey Logic'le istediğin efekti verebiliyorsun midi klavyeye. İstersen davul bile çalabiliyorsun o midi klavyeyle. Evet, sorumuz neydi? Sorumuz neydi?
Dört tane yedi, bir tane bir kullanarak
Yüz bu.
soru bu.
yüz bulacaksın.
Arkadaşlar dört tane yedi, bir tane bir kullanarak yüz elde edeceğiz. Fakat nasıl? Abi nasıl? <laughs> Abiniz?
Hocam nasıl?
Ha, hocam nasıl? Pezevenk, derse gelseydin sene içerisinde öğrenirdin arkadaşlar. Ben bunları hep anlattım. Hiç şimdi hocam bunu işlemedik yapmayın. Bunları bütün sene ben
Hocam tam ekran.
Tam ekran,
anlattım.
Hocam.
tam ekran, tam ekran göremiyorum hocam.
Ulan bilinçaltıma girmiş. Allah kahretsin. Bütün
Göremiyorum hocam.
Hocam göremiyorum hocam.
bütün lise hayatı bilinçaltımda amına koyayım ya.
Tahtayı göremiyorum hocam.
Tahtaya gelemiyorsan gel oğlum, biraz öne otur.
Bu da durup durup bize sarıyor amına koyayım.
<laughs> Bütün lise hayatım bilinçaltıma girmiş.
Ben matematik hocasını sikerim ha. Götü çok güzel.
Bak Google salak salak konuşma oğlum.
Rahat ol, sakin ol.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Tövbe estağfurullah.
Pardon hocam.
Tam ekran.
Pardon hocam.
Soku... <laughs> Sokucu tayfa.
Arka taraf siz ayrılın. Gugu, Mami ayrılın siz.
Google. Efendim.
Sen geç o
Koca,
Tamam hocam.
tarafa geç.
kocasıyla boşanıyormuş.
Arkadaşlar dört tane yedi, bir tane bir var. Dedik ki dört işlem kullanarak buradan dedim yüz elde edin. Bir kere problem çözerken yapmanızı istediğim mantık şu. dört işlem diyorum, doğru mu? Baktın ilk akla gelen işlem nedir?
Gugu sigara var mı lan?
Çarpmadır değil mi? Yüksek sayılara ulaşabilmek için. Fakat yedi ile yediyi çarptım mı?
Bir kere yedi kırk dokuz hocam. kırk dokuz.
kırk dokuz.
Buldum kırk yedi.
Haber otur geç sıfır. Diğer yedileri de çarp kırk dokuz. E ne oluyor? Hadi bir ile de topla. Çünkü çarpım durumunda yine kırk dokuz.
doksan altı hocam. doksan altı.
Doksan dokuz.
doksan dokuz elde edersin.
Hocam doksan dokuz buldum.
Abi yüz bulamadım, doksan dokuz olur mu? Olmaz. Arkadaşlar olmaz. Yapmanız gereken...
Hocam dün bir ödev vermişsiniz. Bakmadınız.
Şş, bakacağım.
İbo yapmamış.
Hepsine bakacağım.
Ya Gugu.
Siz yapmanız gereken dört işlem dendiği için çarpmayı denedin olmuyor mu? Çıkartmayı, toplamayı, bölmeyi, her şeyi denemen lazım. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorum bence. Evet. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz.
Hocayı ciddiye alamıyorum lan, tipe bak.
Çarpma yaptım, toplama yaptım. Abi çıkartamıyorum bir türlü. O zaman bölme yap. Bölme yap dostum. yedi ile yediyi böl bir. Bir işimize yarıyor mu? Yaramıyor. Ha ne yapabilirim?
Benim daha çok sakalım var.
Ha ne yapabilirim? Ne yapıyoruz? Ben size hemen gösteriyorum. Arkadaşlar.
Hocam tuvalete gidebilir miyim?
Tam önemli yerindesin. Git ama kaçırırsın burayı. Bir daha da anlatmam.
Benim hayallerim o kadar ucuz değil hoca.
Arkadaşlar biraz sessiz olun. Birazdan salacağım zaten. Burayı da anlatayım.
Hocam Gugu uçuyor.
Müfredata. Ben anlattım o zaman yazarım. Ben anlattım olarak yazarım o zaman.
Samet sigaran var mı?
Kardeşim bak şimdi. biri yediye bölüyorsun. Ne yaptı?
Tuvalete sakladım.
yedi hocam yedi.
bir bölü yedi. Doğru mu?
Doğru.
sıfır beş, sıfır virgül beş.
bir bölü yediyi yedi ile toplarsam buranın cevabı nedir Gogo?
Ee, yedi artı bir bölü yedi hocam buranın cevabı.
Dostum zaten onu soruyorum. yedi artı bir bölü yedinin cevabı nedir?
Doğru.
Hocam yedi ki.
Kaçtır burası?
Hocam elli bölü yedi. elli bölü yedi hocam pardon.
Heh. elli bölü yedi. Arkadaşlar elli bölü yediyi ben elde ettim. E hocam elde ettiniz. E ettim ben. Şimdi ne yaptık? İki tane yediyi kullandık burada bak. Bu bu. Bir de biri de kullandık. Ne oldu? İki tane yedim kaldı. E bunları da toplam durumunda birbirine toplayıp toplayıp buraya çarpım durumunda yazdığım zaman ne yaptı? on dört. Doğru mu?
Doğru.
Doğru.
Arkadaşlar yedi ile on dört birbirini götürür.
Evet.
iki kalır buradan. Buradan da arkadaşlar yüz çıkar.
What the fuck?
Hocam ben söyleyecektim de parmak kaldırmaya utandım.
Soru buydu. Bedava, bedava bir soru ya. Sınavda geldi. Bedava bir soru ya.
Hocam Google anlamamış.
Bedava soru arkadaşlar. Bunlardan çıkıyor. Her sene bunlardan geliyor iki tane. O zaman size bir tane daha soru sorayım. Bunu da yayın sonunda anlatacağım.
Aha.
Ama hocam hani bırakacaktınız?
Neyi?
Salacaktınız bizi.
Bunun internette cevabı var mı Mami?
Hangisini?
Var.
Şimdi soracağım sorunu.
Var.
Yok.
Vardır.
<laughs> Sanki Mami kafasından buluyor soruyu. Mami'de öyle bir zeka var.
Arkadaşlar üç tane sıfır kullanarak Arkadaşlar üç tane sıfır kullanarak üç elde ediniz.
Ben buluyorum abi, ben buldum.
Sadece matematiksel işlemler.
Hocam Google'a üç sıfır yaz, cevabı çıkıyor direkt.
Teşekkürler.
Hocam yapayım mı?
Yap.
sıfır faktöriyel birdir. üç tane sıfır faktöriyel artı.
Aferin yüz.
Aferin. Aferin.
Yes be.
Bitti.
Neyse sana özel ders vereyim bugün evimde.
<laughs>
<laughs>
Aferin. Yok yok, Nesrin özel derse ihtiyacı yok. O en kötü burs, burssuz, yüzde yüz burssuz gidecek. Onu çözmesine gerek yok bunları. Evet, bu kadar abi. Bu kadar. Beyin fırtınası olur diye paylaştım da bazı çakal arkadaşlar. Abi açtım Google'u hemen oradan baktım. Oğlum o zaman ne anlamı kaldı? Manyak. Sen neden sardın bu manyaklığa çağırıp? O zaman sana üç tane çubukla bir tane ev yaptırtayım <laughs> falan diye böyle. <laughs> Komple buna sarmışım değil mi? Kafayı yemişim bunlarla değil mi? Şimdi
Çağrı, zeka soruları mı çözsek?
Zeka. Zeka soruları çözelim.
<laughs>
zeka soruları mı çözsek mi?
Evet.
Mesela.
Ben bakıyorum şimdi. Siz devam edin, göstereceğim.
Hayır hayır, yayın durdu şu anda.
Brain test. Nesin oynat.